Hepinize günaydın.
Sunny day.
Günaydın. Bugün Goa'da güneşli bir gün var ve yağmurla başlamadık güne. Gayet güzel bir başlangıç oldu. Şimdi biz dün dosa yemiştik ya bir yerde. Ben hep böyle gece onu düşündüm, o dosanın tadını. O yüzden gitmeden önce tekrar orada bir kere daha dosa yemek istiyorum. Tekrar oraya gidiyoruz. Bugün Rajan da dosa yiyecek. Kahvaltımızı orada yaptıktan sonra tekrar böyle sahile falan ineriz herhalde. Margao diye bir şehir var. Aa, sucuk mu onlar ya? I saw sucuk. You know? Sucuk gördüm. Goa'da dana eti, sosisler, sucuklar, domuz eti, kuzu eti hepsini bulabilirsiniz ama ben hiçbirinden yemedim. Güvenemiyorum ya. Tavuk yiyorum işte.
Want to go here?
What is that? Church. Burası yine bir kilise. Goa'da her yer kilise. Biz tekrar dünkü yere geldik. Tekrar samosa ile başladık günümüze. Şu mantarlı, bu da Goa samosası. Ben bu sefer mantarlıyı deneyeceğim. Rajan Goa samosasını sevdi. Zaten şu bardak bardak içmek istediğim sos da burada. İçi şöyle. Tüm içi buraya geldi.
Ha.
Tabağı sıyırıyorsun. He?
I will eat one more.
<laughs> Bir tane daha yiyecek. Ben de galiba bir tane daha yiyeceğim. I think I will also eat one more. Samosalar. Çok iyiydi ya. Gerçekten çok iyiydi.
Limca
Aha.
Bu benim masala dosam. Dediğim gibi tekrar aynı yere geldik. Şu sambar ama ben bunu sevmiyorum. Bunu yemeyeceğim. Bu hayattaki en sevdiğim şeylerden birisi olan Hindistan cevizi sosu. Dosamız zaten böyle. İçi de şu şekilde patatesli. Bu da Rajan'ınki. Rajan'ınki ghee yağlı. Bu böyle seviyor yağlı şeyleri.
Pure desi ghee dosa.
Pure desi ghee. Nasıl? Kese.
Güzel.
Hı. Nasıl da yiyor sosu. Neyse ben de yiyorum artık. Tekrar samosa söyledik.
Should I see who was calling?
Ya şu sos çok güzel ya. Bunu böyle anlata anlata bitiremiyorum ama bu efsane güzel bir şey. Şu top top görülenler hardal tohumu. İçini açtım sizin için. Şöyle bezelyeli, havuçlu, patatesli. Bildiğimiz börek ya işte. Artık dönmemize az kaldı ve Goa'nın böyle özel yiyeceklerinden almaya geldik. Muz cipsiyi hala çok merak ettim ama alasım da gelmiyor. Çok güzel bir şey olduğunu düşünmüyorum. Böyle kraker tarzı şeyler var. Böyle paketli tatlılar var. Terliğim koptu. Japon yapıştırıcısı almaya geldik. Yine böyle sokak satıcılarını görebilirsiniz. No! Yapıştırıcı yokmuş. Koca Goa'da kendime terlik bulamadım ya. Hepsi çok kötü. Neyse biraz daha bakacağız artık. Herkes bana bakıyor yürürken. Hristiyanlara ait bir mezarlık keşfettik. Uzun zamandır mezarlık görmemiştim Hindistan'da. Herkes yakıldığı için. Bu şekilde. Ama burada görülecek pek de bir şey olmadığı için şimdi çıkacağız buradan. Ama bunlar kapalı. Nedense.
Is closed.
<laughs> Çok büyük ya.
If he is looking at
Gerçekten çok büyük ya. Kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum ama benim boyumdan uzun. Nasıl bakıyor? Buffalo mu bu? Bye bye.
Benaulim Beach we are going.
Canolim.
Benaulim, Benaulim.
Ben olayım. Aa, tabelayı gördün mü? Showing snake can come.
Where it?
Aa, it was written.
Ah.
Yılan çıkabilir yazılı bir levha vardı. Sahile geldik. Böyle bir şeyler satan kadınlar var. Ve yanına gelip sizi rahatsız edecek. İşte şundan da al, bundan da al diye. Sahil kenarında güzel restoranlar var. Bu çok dalgalı. Hindistan'da böyle yolda gezen bufalo muydu bu? Bufaloları görebilirsiniz. Böyle bir kafede oturuyoruz. Hoş bir havası var. Rajan burada YouTube videosu yüklüyor şu an. Title. Hemen gösterelim. Goa'daki evler böyle. Zaten Hindistan'da genelde evler müstakil. Çok güzel ya. Bak bu ev de güzel var. Şu an Colva Beach'teyiz. Böyle midyeler falan topladım. Baksana yerleri göstersene. Her yer midye. Rengarenk. Hepsi çok güzel. Bir tane daha buldum.
Etrafta bir sürü Hintli var. Burada genelde normalde hep turistler oluyormuş ama şu an son sezon olduğu için hiçbir turist göremezsiniz. Ben tekim. O yüzden bana yine ilgi büyük. Beyaz tenli olduğum için. Raju Shoulder Bayağı dalgalı olduğu için tehlikeli. O yüzden belirli bir mesafeye kadar anca gidebiliyorsunuz. Belirli bir mesafeye kadar yürüyebiliyorsunuz. Hani iyice gidemezsiniz yani. Burada böyle burayı koruyan birkaç kişi var. Sahil güvenlik. Onlar hemen sizi çağırıyorlar. Diyorlar ki bu tarafa gel falan. Şu an bizdeki durum böyle. Güzel bir güneşin batışını izliyoruz şu an. Midye falan topluyoruz. Sahilden çıktık. Ay ne güzel mısır koktu ya. Alsa mıydık ki?
The rain will come, you know?
Yağmur geliyor gibi.
Chop chop.
Rain is always